Bu bölümde Windows'un başlangıç çubuğu ve masaüstü ayarlarını özelleştirebilir, Tweak X P'nin sağladığı ek özelliklerden yardım alabilirsiniz. Şimdi başlangıç menüsünü özelleştirmek için Start Menu Tweaks düğmesini tıklayın. Eğer Windows Klasik başlangıç menüsünü kullanıyorsanız, Klasik Start Menu Tweaks yardımıyla bazı seçenekleri gizleyebilirsiniz. Örneğin belgelerin bağlantısını gizlemek için Hide Documents Folder seçeneğini etkinleştirin. Arama bağlantısını gizlemek için Hide Search Folder'ı, sık kullanılanlar menüsünü gizlemek için de Hide Favorites Folder'ı tıklayın. Çalıştır bağlantısını gizlemek için de Hide Run Command seçeneğini etkinleştirebilirsiniz. Windows'u her kapattığınızda son kullanılan belgeler listesinin temizlenmesini istiyorsanız Clear My Documents on Exit seçeneğini tıklayın ve etkinleştirin. Windows X P'nin yeni başlangıç menüsünü kullanıyorsanız, menüyü özelleştirmek için New Start Menu seçeneklerini kullanabilirsiniz. Örneğin resimlerin bağlantısını gizlemek için Hide My Pictures seçeneğini tıklayın ve etkinleştirin. Denetim masası bağlantısını gizlemek için Hide Control Panel'ı, belgelerin bağlantısını gizlemek için de Hide My Documents bağlantısını tıklayın ve etkinleştirin. Yeni kurulan uygulamaların belirtilmesini istemiyorsanız, Notify New Applications seçeneğini tıklayın ve etkisizleştirin. Windows X P kullanılmayan uygulamaları izleyerek bu uygulamalara ait grupları otomatik olarak başlangıç menüsünde izler. Bu özelliği kapatmak istiyorsanız Deactivate Intelligent Menus seçeneğini tıklayın ve etkinleştirin. Başlangıç menüsü içindeki öğeleri yeniden sıralamak için Resort Start Menu düğmesini tıklayabilirsiniz.